Dördüncü bölümden herkese merhabalar. Aklıma gelmişken ben uçakları orada bıraktım. Doğru. De uçağı nerede kullanalım? Burada mı kullanalım? Buraya bombalama yaparız olmazsa. Geçen bölümde epey bir ilerleme sağladık artık İspanya İç Savaşı'nı noktalandırmak için. Kazanımlarımız var. Şu ordular artık yok olma aşamasına geldi. Çünkü kaçabilecekleri bir yerleri yok. Bağlantılarını kestim başkentleriyle. Bu taraftaki orduların da aynı şekilde. Bunların da hepsi imha olmak için hazır. Ve burada anarşistler var. Bunlara çok fazla müdahale etmedim ama bunların da işini kolayca bitirebileceğimizi söyleyebilirim. Bu bölümde belki saldırıya geçeriz zaten. Uçakları da çektik duruma göre. Oraya da etki ediyor çünkü bunlar aynı bölgedeler. Bu bölümde artık şu orduların bir yok edilmesi sağlanabilir ve sonra Sevilla'ya doğru tam gaz ilerleyişimiz olabilir diyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada tabii puan gelsin, ben aklıma geldi. Şu şeyi alırız. Acaba ben War Support mu alsam şu an? Yoksa şey mi alsam? İnsan gücü desteği mi alsam? War Support'u sonra da almak, savaştayken alırız gerçi. Bizim acelemiz şu anda, bak, limitleri doldurmuş durumdayız insan gücü açısından. Ve alabilmemiz için bu çok büyük bir fırsat. 150 puanı yapalım hemen. Buradan politika seçelim. %5 insan gücü olsun. Daha önemli bence. Devam. Ordular konuşlanıyor. Güzel. Aferin çocuklar. Şunlar bir kaynaklarını bir kaybetsin de ben onlara soracağım. Azıcık beklesinler. Rahat rahat ele geçireceğiz orayı. Şurada yalnız bir iki toprak alsak mı diyordum. Saldırılarımız var. Aa bir dakika. Tam son anda gördüm ya. Tam diyecektim bak. <laughs> Bölge gitmişti ama açtı tabii burayı. Yeterince askeri yok. Bu sefer öbür taraftan giriyoruz biz. Bu tarafta düştü. Öbür tarafta düştü. Buradan da girin. Bak buradan da girin. Al sana buyur işte. Böyle böyle mahvettik adamları. Çok güzel. Burası?
Continuez l'attaque.
Burası niye açık?
Arrêt.
Oğlum açık bırakmayın. Bir dakika. Seni neden açık bıraktın? Çünkü doğru. Burayı böldükten sonra bu ordular karıştı. Doğal.
Écoutez.
Sen oraya geç. Komutana yetenek Guerrilla Fighter Alman savaşında büyük fayda sağlayacak aslında.
Gardez vos rangs. Gardez vos rangs.
Mareşal için şu an alamıyoruz. Evet.
Gardez vos rangs.
Senin için Guerrilla Fighter'ı alırım ama.
Hızlı bir şekilde savunma için orada siper falan kazacak arkadaş. Daha hızlı bir şekilde.
Paré.
Burayı da yardık. Çok güzel. Ama burada artık sınırlarımız sıkıntılı. Yeterli şey yok. Kontrolümüz yok askeri açıdan. Saldırıya geçebiliriz aslında.
Aux ordres.
Bunlar böyle.
Écoutez.
Saldır bakayım. Güzel. Burayı da tuttu. Çok daha güzel. Aferin.
Continuez d'avancer.
Sen saldırma daha fazla. Bırak onlar saldırsın. Biraz yorsunlar kendilerini. Taraf da güzel. Burada bizim arkadaşlarımız İspanyollar saldırı yapıyor abi. Sen ilerleme, kal burada. Bak zaten <laughs> asker geldi. <laughs> Çünkü ben buraya geçtiğim anda bu hemen ilerleyebilir. Veya buradan hattı birleştirmek için şeyler deneyebilirler.
Paré.
Sen de bunlara vur.
Gardez vos rangs.
Siz de bunlara vurun. Madem saldırı yapıyor.
Attention.
Saldırı mı yapıyormuş? Kalsın. Gerek yok.
Gardez vos rangs.
Bunlar burada biriktiler. Aferin.
Gardez vos rangs.
Şu hattı dediğim gibi küçültürsem biraz daha iyi olur bizim için. Toplayalım hepsini buraya bir yere. Orada da yok edelim. Ben daha fazla asker konuşlandırmam gerekiyor bu çembere. O mesela 3 tane bölgede asker tutması gerekiyor sadece. Ben bakın kaç tane bölgede asker tutmam gerekiyor. Bu yönden bizim artık bunları açmamız lazım ki fırsat bulamasınlar. Bir overrun yemiş arkada biri. Geçmiş olsun. Yaşanır böyle şeyler. Bak burada hattı biraz daha genişletmeye kalktık.
Visez bien.
Bunun dezavantajları olabiliyor işte. Dikkat edelim buna. Ama burada bir paket geldi. Güzel.
Écoutez.
Siz ilerleyin. Vardı zaten oradaki de, sadece artık tek başına kaldı ve bu da tabii çember yemesinden dolayı ekstra kayıplar yaşaması neden oluyor. Yediği çember sonucunda. Savunmamız var. Saldırıya geçelim abi. Burayı bitirelim artık.
Aux ordres.
Vurun abiciğim.
Bougez-vous.
Tamam. Güzel. Çok daha güzel. Burada bayağı bir asker gidecek yalnız. Kayıplar şu an 223 bin. Dikkatle izleyin. Çok anormal seviyelere çıkabilir. Çok fazla asker gidiyor çünkü burada şu anda.
Bougez-vous.
Bak 3 tane burada var. 3, 6, of. 10 tane birim falan orada gitmiş olacak herhalde toplam.
Güzel. Bunların askerleri ne kadar kalıyor peki bu hamlelerden sonra? Aa, hala askeriniz var mı sizin ya? Şimdi ben size ne satayım? Ben şu an Tactical Bomber üretmiyorum. Tactical Bomber'ın maliyetini arttıracak. Bunun karşılığında bana yine şu gördüğünüz etkinin azalmasını sağlayacak bir şey verdi. İndirim verdi. Uçaklar üretilmeye başlandı. Şimdi bu arkadaşı biraz daha arttır. Bunu da biraz daha arttır. Tüfek 748 gün. Bu 500 gün. Tamam, hallederiz. Şuradan bir sivil fabrikamız var. Alalım hemen. Devam. Burası daha bitmedi mi? Bitirin artık. Yok edin onları. Burn them all. Çılgın Fransa İmparatoru buradaki İspanya ordularını, gerçi sadece İspanya değil, yanında Almanlar da var, İtalyanlar da var. Bir ara Portekizliler de vardı. Belki onlar arada yok olmuş olabilir. Hepsini birden imha ediyoruz. Şu uçak desteğimizi çekelim. Saldıracağız dedik, yapmadık bak. Şuraya mı alalım? Orası benim değil mi ya? Onun hava üssüne de konuşlandırmıyor işte. Yani dost değiliz ya diyorum ya, işte böyle bazı mekanikleri var. Ömründen ömür alıyor yani sayın oyun. Şunları yok edin artık. Devam. Gel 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 gel. Bir kişiyi buraya alabilirim. Çok güzel. Bak sahneye değinildiler. Keşke daha önce alsaydım. Hepsi yok olurdu <laughs> muhtemelen. Bak onu unuttuk. Önceki bölümlerde yaşanan aksiyonun bir benzeri. Ben erken gelseydim. Gerçi gene aynısı olacak. Bir şey değişmiyor da yani. Savunabilme şansı yok. Organizasyon sıfır zaten. Hiçbir şey yapamazlar. 272 bin. Teslim olmak üzere. Nasyonalistler. Bayağı insan gücü kaybettirdik ha. Şu puan yetecek mi acaba? Ben onu düşünüyorum da şu anda. 10 gün. Dur iptal edelim. Şu bir artsın abi. Onu sonra alalım. Savaş bitti bitecek. Ben hala şeyi seçemedim, politikayı. Savaştan sonra şu 30 etki ortadan kalkacak. Ondan sonra hadi bakalım. Hadi bakalım. Ondan sonra hadi alabiliyorsan al insan gücünü. Reinforce rate gelsin artık. Of. O da yok oldu. <laughs> Devam. Şunlar Şöyle saldırsın. Şu oradan çok göremiyorum da. Evet. Güzel. Devam. Şunu bir alalım abi. 5 gün içinde bitmez değil mi savaş? Bitmez diye umut ediyorum. Mareşal. Artık operasyonu sonlandırma vaktin gelmiştir. Fransa devleti yöneticisi olarak söylüyorum. Bunu yap. Heh. Ver abi hemen şunu. Aa, bunu sende alamıyor muyduk? Buyur. O zaman bunu alırım. Yapacak bir şey yok. O zaman Mart dedi değil mi? Seç bunu. Sonrasında bas, şey yaparız, tamamlarız. O zamana kadar daha fazla fabrikayla çalışmış olurum. Bunlar kim? Bu 6 tane birim alakalı değil. Şu üçünü. Ha, bunlar ama bu tarafta duruyor değil mi? Uçakları getir abi. Ya da ha oradaymış zaten. Tamam, çok iyi. Dal. Bu uçaklarla burayı alırız diye düşünüyorum ama full destek. Olmazsa buradaki askerlerle destek veririz. İzleyelim. Savunma gücü kaç? 17 nokta yeterince zarar verememiş. O zaman canım kardeşim bunları da getir. Saldır. Agresif. Şu arkadaş da gelsin. Atasyon. Olizaü. Saldırın abi. Hadi. Onlara bile gerek kalmayabilir. Evet. Bu bölümde İspanya İç Savaşı artık sona eriyor. Fransa devletinin üstün destekleri sayesinde nasyonalistler yenildi. İşte bu. Gerçek bir dostluk budur. Ama maalesef oyun bizi dost kabul etmiyor tabii, o ayrı mesele. Burada asker mi yok? Al abi seviyeyi. Askeri kalmamış ki zaten. Buyur. Bu arada Almanlar Avusturya'yı ele geçirdi. Evet. Nasyonalistler yenildi. Güzel. Şimdi Sayın Mareşal sizi getirsem mi diyorum ama burası da bitti artık. Dal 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 dal. Güzel. Oğlum bütün her şeyi ben üstlendim ya. İşte bu gerçekten haksızlık. Saygıdeğer Romalılar. Yani bize insan bir şeyler sağlar. Hah, ver bari bunu ver. İyi 3-5 bir şey üretim için <laughs> verdi yani. O kadarını da verdi sağ olsun. Güzel. Saygıdeğer vatandaşlar. Bak faction kuramıyorsun mesela. Tuhaf.
Şimdi Mareşal'i alalım bu tarafa.
Gardez vos rangs.
6 tane asker. Onları da ekle. Tamam.
Attention.
Sonra sizleri alalım. Tanklarımız. Tankları sizleri vereceğiz. General olarak. Şuradan hücuma başlayacaklar. Arkadan motorizeler destek verecek. Motorize nerede?
Aux ordres.
Heh. Saygıdeğer motorize. Çok etkili birimler olarak kullanmayacağım için sizi şöyle bir şey deneyebiliriz. Ben bunu koyuyorum ama saldırtmayacağım onu. Şimdi askerlerimiz için yeni hamleler.
Attention.
Şu arkadaşların yarısı. Sadece yarısı. Bunun üst savunması var. Afrika'yı savunsunlar. İtalyanlar orada kolayca ilerleyemesin. Başka?
Paré.
Bunlar
Attention.
6. Birleştirebilirim bu askerleri.
Écoutez.
Ha, şu üçünü alacağız.
Écoutez. Gardez vos rangs.
Bunun içine bıraktıklarım bazı, evet bunlar farklı birimler. Arada çok büyük bir fark yok aslında ama. Tamam.
Paré.
Şu 3 birimi bunu 20 yaptım.
Attention.
Ha, şunları da değiştir. Piyade yap. Bunu da birleştir onunla.
Gardez vos rangs. Gardez vos rangs.
Tank, dağcı. Ver dağcıyı da buna. Şunların savunması fena değil ya. Bunu İtalya cephesine bırakacağım. Rene Oldry. Burada kalsın.
Écoutez.
6 tane birim. Bunlar yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Afrika'ya.
Aux ordres.
Tank, motorize.
Paré.
Hah, bunlara emir vereceğiz bir de. Tamam, 9 tane birim de şu Maginot tarafında kalsın. 9 tane yeter zaten buraya. Güzel. Devam.
Écoutez.
Ha, bu da Lend-Lease'i kesti. Yazıklar olsun ya. Biz burada binlerce insan kaybettik. Sizin ülkenizdeki bir iç savaşı bitireceğiz diye. Bak kaynak üretemedik. Bunun karşılığı bu muydu? Ha, sayın İspanyoller. İşte herkes hak ettiğini yaşıyor, görüyorsun. Herkes hak ettiğini yaşıyor.
Sıkıntı yok. Odak meselesini hallederiz. Ya bu insan gücünü arttırmak için savaşlarla falan bir şekilde çözeriz. 6 gün sonra olay bitiyor. İki sivil fabrikamız daha geldi. Şurada bakın 31 Mart diyor. 31 Mart'tan itibaren hemen başlatıyoruz burayı. 120 politik puanla geliyor. Güzel. Devam devam devam. Ayın 31'i gelsin. Yaralanan bir generalimiz. Hasta mı olmuş? Geçmiş olsun. Evet. Sizden devam. Ground support. Tüfekler 39 yılı geldi. Topçu da geldi. Ah sen var ya sen. Seni kaç güne tamamlarım? 275 gün mü? %100 indirim. Ver o zaman. Yaparım bunu. Bu puanı harcarım abi. Hiç affetmem. Max Planning 67 idi bizim.
Gardez vos rangs.
Onun etkisinin ortadan kalkması söz konusu muydu? Onu tam hatırlamıyorum. Bir dakika. 67 neymiş etkilerimiz? Maginot Line, onu kaldırmayacağım zaten. 25 garanti duruyor orada. Jönde bakamıyorum ki. Ha. De Maxim Wagon demiş. Peki onlar o zaman bu odaklardan mı geliyormuş? Max Planning. Bu buradan geliyor. Ha, onlar buradan kaldırılamayan etkiler. Tamam. Bir de 10 puan da şimdi odaktan şeyden geldi mi? Doktrinden. Temiz. 77 olacak. Müthiş bir sayı bu. Müthiş bir sayı. Bakın ısrarla söylüyorum. Max Planning olayında devrim yaratacağız. 500 gün demiş. Nisan ayındayız. Topçu. Infantry Equipment. Hangisini üretsem? Ver Infantry'yi bir tane daha. Ha, ondan sonra uçağa yüklenmeye devam. Bunları böyle yap. Uçak hazırda uçaklarımız varsa onları da getirelim. <laughs> Evet, uçak üretimimiz efsane. Uçak yok memlekette. Şu kaynakları almayı da bir bırakalım artık. Devam. Güzel. Askeri fabrikalarımızın kurulması hızlansın. Çok daha güzel. Donanmamızla ilgili hamlemizi de yapacağız. Donanma da şimdi bir sürü gemi. Hadi bakalım.
Ben daha önceden denediğimde bunların hepsini naval destek yapmıştım. Bunu işaretledim değil mi? Bunların hepsi birleştirdikten sonra şey yapmıştım. Naval Invasion Support yapın demiştim birimlere. O şekilde sorunu çözmüştük. Ha, sen onları birleştiriyorsun. Ama bunları da Task Force. Ha. Oradan buraya al. Çok üzerine düşmeyeceğim donanma meselesinin. Çünkü İngilizlere karşı epey zorlar. Hani ben denizlerde hakimiyet kurayım, İngilizleri yok edeyim. O biraz o. Gerçi 10'du değil mi bunun limiti? Task Force limiti. Birkaç tanesini birleştirmem lazım. General amiralin. Ya şu submarine'leri bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunları bir seç bir kere. Bunları birleştir ya. Bunları niye ayrı tutuyorsun? Yani kendime diyorum şu an. Yoksa o dönem tabii stratejileri adamların falan var. O ayrı da. Bunu da seç. Ah, buyur. Şimdi 7'ye düşüyor Task Force'umuz. Bunları da ekleyelim. Tamam. Sonra bakayım. Şu neymiş? Bunda ne var? Bunu da al. Şimdi büyük şöyle bir mantık var oyunda. Büyük bir donanmanız varsa burada bakın görevler veriyorsunuz. Bazı görevler. Patrol yapan gemileri var bu adamın. İngilizlerin. Ondan sonra Strike Force görevi yapan gemileri var. Bunları eğer kendisi medium risk'te tuttuysa eğer benim gemilerimi keşfettiği anda bile koca bir donanma hareket ettiği için medium risk'te ise saldırmaz. Donanması bana saldırmaz. Ama tabi bu tespit edilebilirliğini kolaylaştırıyor bu arada. Ama ben buraya daha zayıf bir donanmayla gelirsem bu bu sefer yakaladığına saldırmaya kalkacak. Şimdi orada stratejiler dönüyor. Donanmanızı Strike Force olarak tutarsınız, patrol gemiler tutabilirsiniz falan derken bir donanma sizin çıkarma yapmaya çalıştığınız gemilerinize saldırıya geçerse gücü yüksek olduğu için kuvvetle muhtemel medium'da tutar. Yapay zeka medium'da tutuyordu sanki, öyle bir şey okudum bu Paradox Wiki sayfasında.
O zaman o saldırıya geçtiği anda siz de Strike Force yaptığınız gemilerinizle onlara hücum edebilirsiniz. Tabii ki orada şu ayarı değiştirerek. İsterseniz daha agresif diyebilirsiniz. Güçlü güçsüz fark etmez, sürekli saldırsın diyebilirsiniz. Ben medium risk'te şu an tutuyorum. Zaten çok da bir anlam yok. Çünkü bunların hepsi Naval Invasion Support yapacak. Tamamen. Burada sizin çıkarma harekatınızı engelleyecek en önemli etken, bakın yapay zekayı oynarken konuşuyoruz özellikle ısrarla. Uçakları olacak rakibin. Bir tek uçaklarla sizi fazla bombalayabilirler. Bu biraz can yakar sadece. Ama onu da şuraya hızlı bir şekilde çıkarmayı yaparsanız tanklarınız ve motorizeler, ki motorizeler çok önemli. Hızlı bir şekilde Londra'dır. Buradaki İngiliz topraklarını ele geçirirse savaş, victory point, zafer puanlarının yüksek olan şehirleri ele geçirirse savaşı bitirirsiniz. Çok da uzamaz. Ama savaş uzarsa İngiliz savaşı kaybedersiniz. İngiliz savaşını çok hızlı bitirmeniz lazım. Fazla askeri var çünkü. Onları ama farklı bölgelerde tutuyor. Siz buraya hızlı bir şekilde çıkıp topraktan ele geçirirseniz savaş biter. Uğraşmazsınız. Bu ne? Air Experience. Ver. Sıkıntı yok. Birimlerimiz geldi. Güzel. Radyo da geldi. O da güzel. Radarı aslında Alman savaşı için kullanmayı düşünüyorum. Uçaklar için. Şu an teknolojiyi alabilir miyiz? Bakıyorum. Tüfek var. Mayıs ayındayız. Şunu alsam mı acaba? Bu var. Ground support. 200 gün sürecek ama. Radarı alalım. Radarı alalım. Buraya bir yerlere kuracağım ben. Hem İngiliz savaşı için de yeterli olabilir. Ama İngiliz savaşına kadar kurmayabilirim. Başka bu ne abi? Bir gün kalmış. Şey mi bu? Ha tamam, gerek yok. Donanmayla alakalı uluslararası muhabbetler. Ne dedik? Bunları çözdük. Şu da bitmek üzere. Çok daha güzel. Bunlar ne zaman hazır oluyor? 419 gün. Bir 24 birim daha işte oluşturacağız. Ondan sonra toplamda 3 tane tümen, 3 tane 24 tane 24'lük tümenle burayı rahatlıkla savunuruz diye düşünüyorum. Arkamda da zaten nasyonalist bir İspanya yok. Güzel. Efendim önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam edelim. Artık gelecek bölümde bu müttefik devletlerle savaşlarımızı yapacağız diye düşünüyorum. Ondan sonra da artık Alman seferi için tam gaz hazırlanacağız. Gerçi Alman seferi Almanların yapacağı sefer. Kastım o. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.